Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlara ne oldu sizlere de yardımlaşmıyorsunuz denilir. Hayır, bugün onlar teslim olmuşlardır. Onlar birbirine dönmüş soruşuyor. Onlar, siz bize uğurlu görünerek sağdan gelir dururdunuz derler. İleri gelenler de derler ki hayır siz inanmamıştınız. Bizim de size karşı bir gücümüz yoktu fakat siz azmış bir kavimdiniz. Onun için üzerimize Rabbimizin azap sözü hak oldu. Şüphesiz azabımızı tadacağız. Evet biz sizi kışkırttık. Çünkü biz azgındık. O halde hepsi o gün azapta ortaktırlar. İşte biz günahkarlara böyle yaparız. Çünkü onlar kendilerine Allah'tan başka ilah yoktur denildiği zaman kafa tutuyorlardı. Ve biz hiçbir mecnun, deli, şair için ilahlarımızı bırakır mıyız diyorlardı. Hayır, o hak ile geldi ve bütün peygamberleri tasdik etti. Elbette siz o acı azabı tadacaksınız. Bununla beraber başka değil, hep yaptığınız amellerinizle cezalandırılacaksınız. Sadece Allah'ın ihlaslı kulları müstesnadır. İşte onlar için belli bir rızık vardır, meyveler vardır. Naim cennetlerinde onlara hep ikram edilir. Onlar karşılıklı tahtlar üzerindedirler. İçenlere lezzet veren pınardan doldurulmuş bembeyaz bir kadehle onların etrafında dolaşılır. Onda ne bir zararlı sonuç vardır ne de sarhoşluk verir. Yanlarında iri gözlü, bakışlarını kocalarından başkalarına çevirmeyen hanımlar vardır. Sanki onlar örtülüp saklanmış yumurta gibidirler derken birbirine dönüp sorarlar. İçlerinden bir sözcü der ki, gerçekten benim bir arkadaşım vardı.